Merhaba. Bugün size Molusk Dermal Solüsyonu tanıtmak istiyorum. Tıbbi cihaz sınıfı statüsünde olan Molusk Dermal Solüsyon, kullanım sırasında çevreye sıçramayı engelleyen özel valf ile güçlendirilmiştir. Molusk'un uygulamayı kolaylaştıran aplikatörü ile günde bir uygulama yeterlidir. Klinik olarak kanıtlanmış sonuçları ile Molusk Dermal Solüsyon, lokal uygulama metodu sunarak sadece hasarlı alanda tedavinin uygulanmasına izin verir. İnce, yarı sert fırçası ile yalnızca etkilenmiş alana ürünü rahatça uygulayabilirsiniz. Bu hedefli uygulama ile sağlıklı derinin solüsyonla teması engellenmiş olur. Aplikatörler ile yaşanabilecek olası lokal yan etkiler minimuma indirgenir. Yetişkinlerde ve 2 yaş üzeri çocuklarda kullanıma uygundur. Bu ürün potasyum hidroksit dermal solüsyonudur ve günde bir kez aplikatör yardımıyla uygulanır. Bölgeye dikey olarak uygulayıp 1-2 dakika kurumasını bekleyin. Islatılmış pamuk bir ped ile uygulama yapılmış olan lezyonu temizleyin. Doktorunuz aksini belirtmedikçe 2 yaş altı çocuklarda kullanmamaya dikkat edin. Ürün hakkında daha fazla bilgi için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.